Değerli izleyenler, Tarımın Başkentinde'nin ikinci bölümündeyiz. Efendim, medeniyetin başlangıcından beri dedik kullandığımız bir ürün olan buğdayı işliyoruz. Yeni açanlar için tekrar göstermek istiyorum. Efendim 5000 yıllık buğday tutuyorum şu anda elimde. Gerçekten çok değerli. Çiftçimizle konuşuyorduk. Sıkıntıları büyük. Diyor ki yılda 3 kere değil mi? Bir Ekim'de 3 kere gübre atabilsem şu an aldığım verim 3 katına çıkacak ama yapamıyorum çünkü gübre pahalı diyor.
Verim iki şeyle çıkıyor. İki katına. Evet. Evet.
Biz şimdi diğer çiftçilerle de konuştuk. Buğday üreticileriyle diyor ki ya mazot diyor hepsi. Bu mazota destek yoksa çiftçinin yüzü gülmez diyorlar.
Evet, mazot yani girdiler. Şimdi mazota destek var ama çok şey yani dönümde 5-6 lira bir destek var.
Doğru mu? Bu mazot yeterli mi?
Yani bir günlük mazotunu karşılıyor çiftçinin şeyi. O destek evet.
O verilen destek bir günü sağlıyor ama bir şey yetmiyor diyorsunuz.
Evet. Şimdi bizim burada köy ağaları yok. Bir adamın 50 dönüm, 40 dönüm, 30 dönüm yani fazla bir bölgemizde büyük araziler olan insanlar yok. 50 dönüm yer olsa adamın 6 lira destek versen 300 lira. 300 lira bir depoyu, traktörün deposunu doldurmuyor.
300 liraya ne yapalım diyorsunuz.
Doldurmuyor. Yani bu kandırmış yani çiftçiyi.
Ne kadar alanda ekim yapılıyor Serik'te buğday üretimi? İnsanların ne kadar alanı var?
Benim beldemde 5000 dönüm falan var. 60 tane varsa şey. Benim beldem şeyinde ona göre hesapla.
Yani küçük üretici de küçük alanlarda da üretimi yapıyor.
Genelde 100, yani en fazla bizim o bölgede 100 dönüm arazisi var adamın. Ortalama 10 dönümden 100 dönüme kadar.
Hı hı, hı hı.
Yani buna şey bence desteklerin çiftçinin ürettiği mala verilmesi lazım destek.
Ürüne destek verilmesi lazım diyorsunuz.
Evet. Şimdi hem de bu kayıt kaçakları engeller.
Evet, hep aynı şeyi konuşuyoruz.
Burada bir sürü kayıp kaçak var. Çiftçi eletir. Kardeşim benim faturamı verdir. Gider kilosuna, tonuna göre parasını alır devletten. Bu tarafa gitmesi lazım iş. Bu mazot parası, bilmem ne parası, bunlar hikaye.
Yani destekler bize çok da fayda sağlamıyor diyorsunuz.
Memnun değiliz yani. Kaldırsın Fayda sağlamıyor.
Hı hı.
Yani bir depo mazot almıyor.
Evet.
Ama benim kaldırdığım ürüne göre para verse daha ben güzel tarım yaparım.
Çocuk. Hı hı. Ne diyor Mustafa Bey? Çiftçi ne diyor? Yani bunu dediniz ki siz atadan beri doğdum doğalı buğday tarlasında açtım gözümü dediniz ki birçok insan da öyledir sizin civarınızda.
Evet.
Ne diyor çiftçi? Yani bu üretimi nasıl sürdürecek? Kazançlar düşük, verim de anladığım kadarıyla gübre veremiyorsun düşük.
Evet, evet. Yani zor çiftçi ağlıyor. Kaç yıldır ağlıyor çiftçi.
Evet.
Kazanan yok. Bankada, o bankadan o bankadan al, öbür bankaya kapat. O bankadan al, öbür bankaya kapat. Çünkü kredi faizleri bilmem nereye gitmiş.
Bankalara borçluyuz diyorsunuz. Peki sizin gelip de sizin sorununuz ne? Sizin sorununuza ilgilenelim denen hiç kimse yok diyorsunuz. Yani anladığım kadarıyla çiftçinin halini soran yok diyorsunuz.
Şimdi biz ne muhalefetin milletvekillerini gördük, ne iktidarın milletvekillerini gördük.
Hı hı.
Eskiden bir bakan gelirdi köye, Gelirdi Ayşe bacıyla, Fatma teyzeyle konuşurdu. Ana bacı derdiniz ne, ne yapabiliriz, nasıl faydalı olur? Şimdi bir bakan geliyor arkasında 5-10 tane partili şey.
Gelip gidiyorlar mı diyorsunuz?
İşte ne işte şey
Korumaları falan.
korumalar falan filleri filleri gelip gidiyorlar. Gelecek bakan habersiz gelecek. Bakan olduğunu bile demeyecek. Gelecek yani vatandaş çekinebilir. Gelecek soracak derdin ne? Ne yapalım? Nasıl, nereden çıkış yaparız? Yani çiftçiye
Bir destek, bu anlamda bir el uzatılması gerekiyor.
destek yani dertlerini şeylerini alıp ona göre çözüm bulunması lazım.
Evet. Evet, evet.
Ankara'dan oturuyorlar orada şey benim kaderimi belirliyorlar.
Masa başında mı kararlar diyorsunuz?
Gelsinler benim kaderimi benim arazide, köyde belirlesinler.
Evet, devam edeceğiz çünkü konular çok. Hüseyin Bey, söz size geldi biraz da, dedi ki hani bize demiyorlar ki eskiden TİGEM diyordu dedi. Yani şu ürün verimli, şunu ekin, bunu ekin. Siz ticaret borsası olarak 2 yıl değil mi? Ürün denemesi yapıyorsunuz. Bir anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz? Ne durumda?
Ben önce ticaret borsasını çok kısacık şöyle tanıtayım. 1920 yılında kurulmuş bir borsa, Türkiye'nin en eski borsalarından birisi ve Zahire borsası olarak kurulmuş. İsmi de o şekilde. Yani bugünkü konumuz buğday olduğu için bunu söylemekte bir beis görmüyorum.
Evet.
Zahire borsası olarak kurulmuş. Daha sonra tarım ürünlerinin çeşitlenmesiyle Antalya'da 7 ayrı meslek komitesine geçildi. Bu birinci meslek komitesi de hububat ve hububat mamulleridir.
Hububat değil mi? Evet.
Yani hububatın üzerindedir. Esas temelimiz odur. Biz ticaret borsası olarak Antalya'da Antalya tarımına ne yapabiliriz dışında birinci meslek komitesi olarak özellikle hububat ve hububat mamullerinde neler yapabiliriz'i daha çok kendi komitemizde konuşuyoruz. Bütün hocamın zaten bizim partnerimiz sağ olsun bizden hiç desteğini esirgemedi. Vahap Bey aynı şekilde, çiftçiler de aynı şekilde, işte Oğuz Beylerle, sanayicilerle de aynı şekilde hepimiz bir iç içeyiz.
Hı hı.
Biz daha doğrusu bunların hepsini bir karma haline getirmeye çalışıyoruz. Sektörel toplantılar yapıyoruz. Hasat öncesinde her yıl yapıyoruz bunu hasat öncesinde.
Yapmıştınız evet, kapsamlı bir. Hı hı hı.
İşte biçer döverciler, ondan sonra tüccarlar, resmi kurumlar, tarım ilçe tarım müdürlüklerindeki arkadaşlarımız özellikle işte hasatın nemli bir şekilde yapılmaması, ondan sonra hemfikir olduğumuz konuları çiftçiyi bilgilendirme amaçlı biçer döverlerin aşağıdan biçim yapmaması, hani sapını fazla almak için.
Hı hı. Çiftçiyi bilgilendirme amaçlı da. Hı hı.
İşte bunun için tir sisteminin getirilmesini hocam önermişti. Gelecek yıllarda yapılacak ekimlerde arazinin çok düzgün bir şekilde olması gerektiğini önermişti. Artı sizin söylediğiniz konuya geliyorum.
Hı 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 hı.
Biz bir Türkiye'deki
Bunu neden gerek duyduğunuzu aslında merak ediyorum.
Bunu neden gerek duyduğumuzu biz açıkçası hem üreticiden hem sanayiciden gelen bir talep üzerine biz bunu yaptık.
Çiftçi mi talep etti? <laughs>
TİGEM'de partnerimiz oldu. İşte üniversite bize sağ olsun çok destek veriyor. Özel tohum firmaları bize destek veriyor. Böyle bir karar aldık. Dedik ki biz Antalya'da ve Orta Yayla dediğimiz Korkuteli'nin alt yaylası ve üst yayla dediğimiz ilk yıl Seydikemer'de ya da bu yıl Elmalı'da yapacaktık. Onu da biraz sonra anlatırım. Yapamadık. Neden yapamadığımızı da anlatırım.
Hı hı.
Deneme üretimine geçelim dedik. İsimlerini kullanmadan, sadece bizde saklı olmak kaydıyla, yani tohum isimlerini kullanmadan bir deneme üretimi yapalım. Yaptığımız deneme üretimimizi 3 yıla yayalım. 3 yılın ortalamasını alalım. Ondan sonra biz bunu gerekirse kamuoyuyla paylaşalım.
Bu tohumlar şey mi? Yani ıslah edilmiş tohumlar değil mi?
Bunda devlet ıslah edilmiş tohumlar, özel tohumlar.
Hı hı.
Devletin TİGEM'in tohumları da var. Artı özel sektörün tohumları da var.
Hı hı.
İşte sulaması, ondan sonra gübrelenmesi, ekimi, hasatı tamamen TİGEM tarafından kontrol ediliyor. Sağ olsun Ali Bey orada da çok Batem'le birlikte,
Batem'le birlikte. Evet.
Hı hı.
Batem'le.
evet birlikte bize ciddi destekler verdiler.
Hı hı. Kaç çeşitle başladınız Hüseyin Bey?
İlk yıl 22 çeşitle başladık ama bunda bir hata olduğunu düşündük.
22 çeşit.
Şöyle düşündük. Yayla buğdaylarını da sahilde ektik. Buna hiç gerek olmadığı düşünüldü.
Evet.
Bu yılda 12 çeşide düşürdük. 12 çeşit buğdayımız var denemesi yapılan.
Hı hı.
Burada ciddi rakamlara ulaştık. Tabii şimdi bunları çok fazla paylaşmak istemiyorum.
Hı hı.
Ama inşallah önümüzdeki yıllarda bunun ortalamalarını hangi tohumdan ne kadar ürün aldığımızı bunu resmi ağızdan paylaşacağız.
Daha bu deneme aşamasında diyorsunuz.
Evet. Aynen.
Kalite analizleri de başkanım
Kalite analizlerini
Evet.
yapılacak.
yapılıyor. Geçen yılkiler yapıldı. Bu yılki hasatları buradakini, sahildekini bitirdik. Korkuteli'ndekini maalesef hasat yapamıyoruz. Çünkü bodur kaldı. Başa oturmadı.
Niye, nedenini de açıklayalım.
Onun için nedeni kuraklık.
Ha, evet, bu yıl kurak geçti.
Elmalı'daki neden ekemediğimizde hemen söyleyeyim. Yağış almadığı için ekilemedi.
Hı hı.
Yani zamanında yağış almadığı için yaylanın ovası denilen kısımlar var. O yaylanın ovası denilen kısımlarda ekim yapılamadı.
Yapılamadı.
Yani bu yıl oralardan ürün alamadık.
Alalım.
Belki bunu bir yıl daha öteleyebiliriz. Hani oraların da ortalamasını yükseltebilmek için. Vahap Bey'e katıldığım bir konu var, onu söyleyeceğim. Çünkü bu ekim yaptığımız yerin güneyinde bir de aynı yolun bir tarafında bizim ekim yaptığımız yer var. Diğer tarafında da şahıs var. O şahıs sulamış. Biz bir düğüne giderken tesadüf oradan geçtik.
Şeydeki bir tüccar arkadaşım da hatta yanımdaydı. Oradan geçerken o taraftaki buğdayların çok büyüdüğünü, normal büyümesinin geliştiğini sorduk.
Yani suyla,
Buranın da sulama yapıldığını söylediler. Yani artık imkanlar el verdiği sürece sulu buğday ekimine de geçilmeli. Çünkü bütün hepimizin ortak düşüncemiz, sizlerin de aynı ilk başta açılışta söylediğiniz gibi artık buğday stratejik bir ürün. Bana göre bir sanayi ürünü. Yani tarım ürünü olarak en büyük sanayi ürünü.
En büyük sanayi ürünü, en büyük.
Yani alfabenin A'sı buğdayla başlıyor. Her şeyde kullanılıyor. Aklınıza gelen her şeyde buğday kullanılıyor.
evet.
Onun için çok ciddi bu işlerde yatırım yapılması gerekiyor. Özellikle sertifikalı tohumda devletin daha fazla bu işe el atması gerektiği düşüncesindeyiz.
Hı hı.
Fiyatlarının sertifikalı tohumlarının biraz daha düşürülmesi.
Ne yapılması <laughs>
Tohum desteği var ama yani yeterli olmadığı düşünülüyor. Yani peki bu şekilde evet.
Ne yapılması gerektiği konusunu bir sonraki bölümde yapacağız Hüseyin Bey. Genel durumu koydunuz. Antalya buğdayını arıyor efendim. Yani anladığım kadarıyla bundan kendi çeşidini.
Evet, aynen. Projemizin adı oydu zaten.
Evet.
Antalya buğdayını arıyor şeklinde yapmıştık.
Evet, kendi çeşidini bulmak için çalışmalarınızı yürütüyorsunuz.
Evet. Evet.
Sözü Oğuz Bey size vermek istiyorum. Dedi ki bence tarım ürünü değil sanayi ürünü en önemli ürün dedi. Gerçekten hep konuştuk. Nasıl unda durumlar efendim? Buğdayımız kaliteli mi? Unumuz kaliteli mi? Nasıl oluyor? Birinci kalite un ne demek? Biz bunları hep merak ediyoruz bir tüketici olarak da. Sizden almak istiyorum. Unda durumlar nasıl?
Teşekkür ederim. <clears throat> Ben öncelikle bir kısaca un sanayini Türkiye'de ne durumda onu bir anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Biz sektöre 1990 yılında Ankara Polatlı ilçesinde başladık. 1990'da sektörde işe başladığımız zaman Türkiye'deki un fabrikası sayısı 1281 adet idi. Bunların da toplam kurulu kapasitesi 35 milyon ton seviyesindeydi.
Hı hı.
Geçen yıl itibariyle biz Türkiye genelinde tekrar bir araştırma yaptığımızda bu rakamın 750 adede düştüğünü gördük. Ancak evet, fabrika sayısı.
Fabrika sayısı. Hı hı.
Ancak bu 750 adet fabrika halen 35 milyon ton kapasiteye sahipti. Yani kapananların yanında mevcut çalışanların kapasite artışlarına ya da modernizasyona gitmeleriyle beraber herhangi bir kapasite kaybı olmadan adetsel kayıpla biz bu seviyelere kadar geldik. 35 milyon tonun karşılığı da şu: sektörün yaklaşık olarak kullandığı kapasite oranı %35'ler seviyesinde. Türkiye olarak biz 11 milyon ton buğdayı öğütüyoruz Türkiye tüketimi olarak. Aslında sektörün 11 milyon ton buğday öğütüyoruz Türkiye'nin ihtiyacı için.
11 milyon tonu öğütüyoruz.
Bunun yanında ihracat içinde kullanılan kapasite miktarı geçen yıl 2.8 milyon ton Türkiye un ihraç etti.
Bunun karşılığı olarak da yaklaşık 3,5-4 milyon ton seviyesinde bir buğday kullanımı söz konusu. Bu yılki beklentimiz sektörün 3,3 milyon ton un ihraç edeceği, bunun yanında da 4,5 milyon ton seviyesinde bir ilave buğday kırımının söz konusu olacağını tahmin ediyoruz. Yani Türkiye'nin ihtiyacının %30-35'i kadar da bir ihracatla takviyelenmesine rağmen sektörün toplamdaki kapasite kullanım oranı ancak %50'ler seviyesine çıkıyor. Bugün dünyadaki rakamları da baz alırsak dünyadaki tüm un ticareti 10 milyon ton seviyesinde.
Hı hı.
Yani Türkiye tüm dünya un ticaretinin tamamını karşılamaya kalksa dahi kendi elinde gene %20'ye yakınlık bir atıl kapasitesi kalıyor elinde. Bunun sebebi buğdayla beraber ilk sanayinin başlaması, tüm dünyada buğdayın da stratejik ürün olarak görülmesi. Tüm ülkeler kendi yatırımlarını bir an önce tamamlamışlar. Dünyanın da buğday tüketen ülkelerinin tamamında kendi sanayileri ve kendi buğdayları olduğu için çok fazla bir hareket söz konusu değil. 720 milyon ton az önce hocamın da bahsettiği gibi üretim var bu yıl. Burada da temel nokta dünya buğday ticareti bu 720 milyon tonun 140 milyon tonu. Kalan kısım tamamen yerinde tüketim şekliyle tüketiliyor.
Yani yerinde üretiyorlar ve kendileri tüketiyorlar diyorsunuz.
Evet, az önceki Çin örneğinde olduğu gibi Çin en büyük üreticisi olmasına rağmen Çin'in çok eser miktarda bir un ihracatı var, ciddiye alınmayacak boyutta.
Hı hı. Evet, Çin örneğinde olduğu gibi. Çin gerçi evet üreteni ve tüketeni diyebiliriz. Hı hı.
Tamamını kendi ürettiğini kendisi tüketiyor. Un sektöründeki bu inanılmaz bir atıl kapasite ve yanında eşittir rekabet demek zaten atıl kapasite demek. Şöyle bir denklemi getiriyor bize. Mesela dünya buğday fiyatlarında birazdan başkanım da az önce söylediği gibi fiyatlara girmek lazım, doğru.
Hı hı.
Ben de bunu söylerken asıl benim mesleğim çiftçilikten gelmeyiz biz. Yani doğma büyüme ben toprakta büyüdüm ve tamamen buğday tarımıyla biz büyüdük. Dünyadaki en pahalı buğday sıralamasında 100 ülkeye baktığınız zaman Türkiye krizler haricinde hep bir numaradır.
Niye?
Bunun sebebi ölçek başta olmak üzere. İşte Türkiye'deki şu anda ortalama bir üretim, hani çiftçi dediğimiz kişinin ortalamadaki rakamı 26 ton. Dolayısıyla Türkiye'nin aslında en büyük temel sebebi mazotun fiyatı, gübrenin fiyatından ziyade ölçek.
Ölçek derken biraz daha açalım.
Ölçekler çok küçük olduğu için
Yani geniş alanlara arazi
Arazi büyüklüğü. Kişi
arazi,
büyüklüğü, kişi başı,
başına düşen arazi büyüklüğü.
yani şöyle aynen hani şu örnek galiba çok net olur.
evet, araziler bölünüyor diyorsunuz ve artı başka durumlarda var şimdi. Hı hı.
Türkiye saksıda buğday yetiştiriyor.
Dünya ile kıyasladığınız zaman işte Rusya, Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika, Çin, dünyadaki tüm üretilen yani üretim yapan ülkelerle kıyasladığınız zaman bizim toprak büyüklüklerimiz işte az önce Sayın Başkan da söylediği gibi yani 10 dönümle 100 dönüm arası. Dünyada böyle bir araziye buğdayı hiçbir ülke ekmez. Dünyada bu kadar küçük araziler de yok. Dolayısıyla bizim asıl tarımdaki en büyük sebebimiz aslında ölçek. Yani 26 tonluk bir üretimle siz çiftlik başı dediğimiz üretimle siz bunun fiyatını 83 kuruş değil 2 lirada yapsanız eline geçecek rakam 20 bin lira yerine karşılığında 50 bin lira olur.
Evet, yine olay
Sadece 30 bin liralık bir 2 lira dahi yapsanız ki hani Türkiye'nin mevcuttaki bu işte parçalanmış yapısı, ölçeksel sıkıntıları, maliyetleri çok yükselttiği için de hep taban fiyatlı koruma yöntemiyle korunuyor.
hı hı.
Bugün buğdaydaki gümrük vergisi ithalatta %130'dur. Dolayısıyla bu %130'un karşılığı yasaklanamadığı için getirilen rakamdır. Yoksa %130 normal bir mantıklı bir gümrük vergisi değildir. Örneğin sanayi ürünlerinde buğdayın yer ürünü kepektir. Türkiye'deki kepekteki gümrük vergisi ithalatı %5'tir. Ama buğdayda %130'dur ana maddesi dediğimiz üründe.
Ciddi bir, evet.
Evet. Hani bu 100 ülke sıralamasına baktığımızda tekrar oraya gelirsek Türkiye hep bir numaradır.
Birinci dediniz.
Sadece işte 2001 yılındaki o krizde, 1994 yılındaki o krizde biz biraz daha ilk 10'a düştük ama 100 ülke buğday üreten 100 ülke sıralamasında hep biz bir numarayı koruyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında dönüp baktığımız zaman ekmek fiyatlamasına girdiğimizde aynı 100 ülkede 90. sırada yer alıyoruz. Uluslararası toplantılarda genelde şunu soruyorlar. Ya hani buğdayda hep birsiniz, bir numarasınız ama ekmek üretiminde siz ekmek fiyatlamasında 90. sıradasınız. Sübvansiyonu un sektörü mü alıyor yoksa fırıncı mı alıyor? Biz de diyoruz ki bizde sübvansiyon yok. Ve bunu kimseye inandıramıyoruz. Çünkü tamamen akıl dışı bir durum. Yani bir numara ve 90.
İran'da var, Suriye'de var. Ondan yola çıkarak evet.
Evet. Altımızdaki ülkelerin tamamında da çok ciddi sübvansiyonlarla, devlet hibeleriyle.
Nedir o? Bir açarsak ha, tüketicilerin ve izleyicilerin anlaması açısından.
Ana nokta çok ciddi bir şekilde ki işte az önce bahsettiğim atıl kapasite fazlalığı ve bunun yanında aynı durum fırınlar için de söz konusu.
Hı hı.
Fırınlardaki atıl kapasitelerin çok yüksekliği eşittir. Burada böyle bir denklem çıkartıyor. Ayrıca Türkiye'de de en temel devletin politikası şu. Mutlaka üretici iyi fiyatla ürünü satmalı. O yüzden taban fiyatlar açıklanıyor. O yüzden devasal kuruluşlarla müdahaleler yapılıyor. Diğer taraftan da tüketici sakın ha asla zarar görmemeli.
Tüketici de tükettiği ürünü ucuza tüketmeli. İşte çok yakın örneği, yani yaklaşık bundan 1-2 ay önce gündemde olan iki tane ürün vardı. Bir tanesi et, bir tanesi ekmek. İşte sürekli bunların maliyetleri yapıldı.
Evet, ekmeğe zam. Hı hı.
Direkt hani devlet otoritesinin sürekli elinin de üstünde olduğu bir konu. Yani hem üretici ürününü pahalı satmak durumunda hem de tüketici ucuza tüketmek durumunda. Böyle olunca hazır elinizde de atıl kapasite olduğu için un sektörü ve ekmek sektörü bu işe elinden geldiği kadar, ki bu fedakarlık anlamında söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Zaten piyasanın rekabetsel koşulları gereği hepimiz can hıraş savaşarak rekabet koşullarını yaratıp en iyi fiyatları tüketiciye sunmaya çalışıyoruz. Rekabet de bizi bu noktaya getiriyor.
Hı hı.
Un sektörünün ciddi anlamda yoğun.
Rekabet yoğun sektörde. Evet.
Un sektörünün genel durumu Türkiye'de bu.
Evet. Evet.
Bunun yanında Türkiye 11 milyon tonun yaklaşık olarak %20'lik kısmını bu daha yüksek kaliteli dediğimiz, yani baklavalarda, yufkalarda, bunun yanında pizzalarda, hamburgerlerde kullanılan ürünler için tüketiyor. Yani bu yaklaşık olarak 2 milyon tonluk bir kısım. Çok şükür son 10 ya da hatta 15 yıl içerisinde diyelim, sayın hocalarımızın, ıslahatçı hocalarımızın hakikaten teşekkür ediyorum. Çalışmaları neticesinde Türkiye'de çok ciddi bir şekilde kalite artışı meydana geldi. Yani bundan bir 20 yıl, 25 yıl öncesiyle kıyaslandığında Türkiye'nin geldiği durum çok çok daha iyi. Bugün Türkiye ithalat yapıyor. Evet, başkanım da söyledi az önce. Türkiye kendi ihtiyacı için değil, Türkiye kendi ihtiyacı için sadece çok ciddi kuraklıkların olduğu yıllarda ithalat yapıyor. Ama normal yıllarda Türkiye kendine yetecek buğdayını elde ediyor.
Ediyor diyorsunuz yani.
Hatta geçen yıl ihraç ettiği rakamın neredeyse yarısını Türkiye kendi buğdayıyla yaptı. Çünkü Toprak Mahsulleri Ofisi içerideki fazla buğdayı alıyor, piyasayı dengeliyor. Diğer taraftan o satın aldığı buğdayı direkt ihracatçıya vermek kaydıyla kendi buğdayımızın ihracatı gerçekleşmiş oluyor. Geçen yılda yaklaşık olarak 2,3 milyon ton seviyesinde Toprak Mahsulleri Ofisi ihracatçıya buğday verdi. Yani o bir yanlış algı, onun gerçekten anlaşılmasında fayda var. Türkiye kendi ihtiyacı için buğday ithal etmiyor. Ha evet, burada yapılan ithalatla biz neyi karşılıyoruz? Yaklaşık olarak bu bahsettiğimiz %20'lik kısmın dışındaki kullanılan ekmeklik kısmı %80'i. Ekmekte hiç problemimiz yok. Artık Türkiye kendi ekmeğini üretebileceği buğdayı çok rahatlıkla üretiyor. O kalan %20'lik kısmın da yaklaşık olarak yarısı için bizim ihtiyacımız doğuyor. Ne oluyor? İç piyasadaki siz ekmeklik kalitesindeki buğdayı yurt dışına ihraç ediyorsunuz. Bunun karşılığında da bu baklavada, börekte kullanacağınız ürünü ithal ediyorsunuz.
Dolayısıyla aynen yüksek proteinli.
Un çok derin derin bir konu. Yani bu programda çok merak ettiğimiz şey var ama süre yetecek mi efendim bilmiyorum. Biz bir program daha yapacağız gibi gözüküyor unla ilgili, unun sağlık anlamı. Çünkü çok derin. Şimdi kısa bir reklam arasına geçeceğiz. Sözünüzü kesiyorum arada.
Tabii ki.
Dedi ki Oğuz Bey, Türkiye'de saksıda buğday yetiştiriyoruz gibi bir durum var dünyaya baktığımızda. Her zaman söylüyoruz, küçük aile işletmesinden oluşuyor. Tarım bunun üzerine kurulu ülkemizde. Ne yapılması lazım? Son bölümümüzde bunu konuşacağız detaylarıyla efendim. Kısa bir reklam arası.